Senin bilmediğin bir şey söyleyeyim. Sen de bir balıksın. Bilmiyordun kesin.
Evet ya, denizlerde hangi balıktım? Hamsi miyim?
Evet,
Palamut muyum? Balina mıyım? Köpek balığı mıyım? Değil mi? Nil Hoca diyor ya sürekli.
evet. Ama bir balıksın. Evet, bir balıksın hayatı. Balıksın ve senin on birinci evinde ay var. Şimdi e, on birinci evde ay varsa ne soracağız şimdi sana? Şey vardı ya, e, Nil Hanım'ın her zaman sorduğu gibi acaba bir tane şeyin var mı diyerekten. Hmm. Annende, ailende üveylik falan var mı diyerekten soracağım. Üvey kardeşin var mı?
Evet, e, direkt anne baba da bildiğim kadar yok ama e, annemin akrabaları yani dayımlarda çift evlilik tabii ki üveylik var.
Hı hı.
E, evet var diyebiliriz kesinlikle.
Hı hı.
Hı hı.
Evet, güneşin dördüncü evde. Şans noktan da orada. Dördüncü evde hem balık var hem koç var hayatısı. Senin de evinde şu anda.
Şu an
Ha şu hadi transite bakmadım. Dur, transite doğru. Dur, şu-
transite bak. Çünkü benimki şey ya Berlin.
Ne, tamam.
Şu an benim güneşim nerede?
Evet.
Ne oldu da ne oldu?
Aa, şu anda senin senin güneşin de kovada hayatısı.
Değil mi? Ö- öyle düşünüyorum.
Senin de güneşin kovada.
Aynen.
Aynen. Hı, aynen.
Yani güneş gibi parlama şeyi sezonu aslında dijitalde.
Kovada. Evet.
Değil mi?
Aynen. Aynen. Dijital, dijitalde e, tam anlamıyla parlayabilirsin şu anda.
Evet, evet.
Gerçekten öyle. Hmm. Ay gerçekten şu hale bak.
Hı.
Hmm.
Neler görüyorsun bakayım astroloji haritamızda?
Neler görüyorsun? Astroloji haritanda neler görüyorum ben? Bir bakayım. Şu anda senin güneş e, üçüncü evde, transitte. Evet. Yaratıcı faaliyetlere açık olabilirsin üçüncü evde. Hmm. Sosyal hayatla ilgili olabilir. Çok meşgul olabilirsin. Sevdiğin bir insanla yayın yapabilirsin <laughs> dermişim.
Aa evet, evet, evet. Ev, yakın çevrem, kardeşlerim, iletişimim, kısa seyahatler, ulaşım, komşularım, değil mi?
Aynen. Aynen, aynen öyle.
Not- Notuma bakıyorum. Üçüncü ev.
Hı hı. Hı.
Hmm.
Aa, bir de var ya ama şey de var. Transitte üçüncü evinde ay da var senin. Transitte üçüncü Ay e, birazcık düşüncelerine birazcık karışıklık verebiliyordu, değil mi?
He,
Çünkü ay düşüncelerle, duygularla ilgiliydi.
Duygu, duyguların, evet, duyguların.
E, duygu ve düşünceler birazcık karışabilir. E, Belki de yeni fikirler aklına gelecek. O da olmuş olabilir. Yeni bir sayfa açılmış olabilir. Yeni bir şeye başlangıç yapıyor olabilirsin.
O olabilir.
Öyle bir şey de olmuş olabilir.
E, duygularım şu ara çok yoğun ve mesela özellikle duygu neydi? Annelikte, değil mi?
Evet.
Ay, anne. E, çocuklara yönelik daha çok şey veriyorum ya.
Hı,
İşte görünce bir şey daha çok duygulanıyorum. Daha çok danışmanlık, işte onlara yardımcı olmak için. Onları aslında güneş gibi aydınlatmaya çalışıyorum. İşte Damla'yı paylaşıyorum vesaire diyebiliriz bence.
aynen. Hı hı.
Ve annemle ilgili, efendim, hi, hoş geldiniz, welcome.
Hi, Eine Freundin von mir ist das. Ja.
Aynen, mesela annem rahatsızlandı, oradan aldığım bir haber beni duygulandırdı gibi mesela, değil mi? Ee, olabilir.
Evet. Nasıl şimdi annen daha mı iyi? İnşallah.
Yani biraz daha iyi e, yatıyor. Babam bu sefer de rahatsız. Yani Allah sağlık sıhhat versin, afiyet versin.
İnşallah, inşallah. Bak şimdi e, ayın beşinde, yok üçünde, Mart'ın üçünde bu şeyden çıkacağız inşallah. Bekleyelim.
Döngüden, değil mi? Tutulmalar da vardı bu aralar tabii haliyle.
Evet, ondan çıkacağız. Evet, evet. Onları ben iyice takip edemiyorum. Çünkü hepsini birbirine karıştırıyorum bazen. Doğru söylemek gerekirse. Ama yani bu eğer üçte geçerse, üç e, Mart geçerse artık rahatlayacağız.
Hı hı.
Çünkü sen de balık burcusun.
Evet.
Birazcık zihnimizi falan topar, toparlayabileceğiz o zaman.
E, onun, onun evinde inşallah onun evinde şu an transitte ne görünüyor sevgili Sema, merak ettim.
Bir bakayım. onuncu evinde, onuncu evinde transitte e, şu anda onuncu evinde transitte hiçbir şey yok.
Akrep mi?
Ha, şey olarak mı? Burç olarak dur bir bakayım. Evet. Yo, hayır.
Merak ettim. Ev, iş, meslek, kariyer ya toplumsal.
Hı-hı.
Yeni, yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz. Şu an e, Damla Fırat adına hem tanıtım yapıyoruz, aynı zamanda Damla için damlalar topluyoruz. E, bağış yapmak isteyenlerin şu an e, en az e, minimum beş damla alana çok yüzeysel e, astrolojik haritasında şu an e, minik yorumlar yapabiliyor olacak arkadaşımız.
O kadar da değil yani. Şimdi artık yapmıyorum. Bak kaç insan daha fazlalaştı.
Yok.
En iyisi bunu yüksek sesle söylemeyelim.
<laughs> Yok yok yok.
Şey yapmayalım.
Minnak minnak.
Ne olur ne olur.
Minnak minnak. E, yükseleniniz nedir? Şu nedir? Bu nedir? Evet, ne gördün sen? Ee, onuncu evde ne var?
Hiçbir şey yok.
Aa, bomboş mu?
<laughs> Bomboş şu anda. Ama var ya orada ne var biliyor musun? Lilith var.
Aa,
Ya. Yani ama tam böyle sınırda, o yüzden iyice bakmak istedim. Hani tam e, tam M C noktanda Lilith var şu anda. Ben yani gördüğüm kadarıyla öyle. Çünkü derecelerini benim şeyim e, ücretsiz olduğu için onu göstermiyor ama şu anda baktığım yani haritada e, Lilith tam M C noktanda hayatı.
Beni engelliyor yani e, kara düşmanlar.
Hı. Ya işte. Yani bu bir e, bayandan gelen ya da bir dişil enerjiyle alakalı olan bir şey de olmuş olabilir. Yani illa engellemek olarak düşünmeyelim bunu.
Evet.
Çünkü Nil Hanım da bazen öyle diyor. Her zaman engel olmayabilir bu.
Bazen de kendi içimizdeki, kendi ayağımıza sıkıyoruz, sapa
Evet.